Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Ayşe size kuralları tanıtacak. Elif Yağmur akıllı durursa.
<laughs> Bugün gözümüz kapalı resim çizeceğiz.
Ben şunu çizeyim. Sakın karalama çıkarsa karalamayacağız.
Burada çizeceğimiz resimlerin kurası var. Elif Yağmur bunları sırasıyla çekeceğiz. Kağıtların üzerine resim çizeceğiz.
Ondan sonra bakacağız.
Sırasıyla kalemlerle.
Ne çıkmış bakacağız.
Aynen öyle.
Ne çıkmış bakacağız. Şimdi birer tane kağıt alıyoruz. Buyurun Ayşe Hanım.
Bu benim.
Tamam, al senin olsun.
Tamam, senin olsun. Buyurun Ayşe Hanım.
Teşekkürler.
Bir tane de Demet Hanım alsın.
<laughs>
Demet Hanım çok aldı maalesef. <laughs> Şimdi birer tane kalem alın bakalım.
Gözlerimizi kapatacağız.
Tamam, hadi kapatıyoruz gözlerimizi.
Tamam hadi.
Gri, pembe,
Bir tane al. Ben de bunu aldım.
mor, mavi.
Yağmur eline doldurdu kalemleri. Ayşe alamadı. <laughs>
Aldım.
Evet, herkes birer tane kalem seçecekti. Yağmur torpilli 4 tane kalem seçti. Ayşe hangi rengi seçti?
Şimdi gözlerimizi şimdi kapatayım.
Kırmızı rengi seçtin Ayşe'cim. Şimdi bir dakika. Ayşe çek bakalım burada kuradan ne çıktı?
İki tane geldi.
Dur anneciğim, sen dur.
Güneş.
Güneş. Şimdi gözümüzü kapatıyoruz.
Ben de güneş ne yapacağım?
Hepimize güneş çıktı. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. 3 deyince çizmeye başlıyoruz. 1, 2, 3. Güneşe dur, el yüzle çizelim.
<laughs>
Şuraya yavrusu da olsun.
Bana da çiz.
Ben çizdim.
Herkes kendine çizsin. Bitti. Açalım gözlerimizi.
Benimki bitmedi.
Oh. Ben böyle çizdim.
Tamam. Şimdi bunları kaldıralım. Bitirdin mi Yağmur? <laughs> Aferin sana.
<laughs> Çok güzel.
Yağmur'un çizdiği çok güzel oldu.
<laughs>
Şimdi birer kağıt daha alalım.
Ben de bu güneşten altını çizeceğim.
Tamam.
Bir tane daha güneş aldım. Güneş ne yazıyor?
Bakalım ne çekti Yağmur?
Evet, ne çektin?
Güneş mi?
Hayır, bulut.
Hayır, bulut.
Aa, güneş istiyordum.
<laughs>
Ama güneşi çektik ve bitti
<laughs>
Tamam, güneşi çektik, bitti.
o.
Şimdi hepimiz bulut yapıyoruz. Hadi bakalım. Gözleri kapatıyoruz. 1, 2, 3.
Tamam.
Ben çizdim.
Dur ya, ben de çizdim. Ben de çizdim. Yağmur da çizsin.
Ne yaptınız?
Açtık gözlerimizi.
Ben böyle çizdim.
<laughs> Ben de böyle çizdim.
<laughs>
Ben de böyle çizdim. <laughs>
Aferin. Hadi şimdi bunları koyalım.
Birer tane daha katalım.
Şimdi birer tane daha kağıt alalım.
Demet abla oraya koyalım.
Güneş istiyorum dene ben.
Tamam, en son gene güneş çıkacak.
Yağmurcuğum.
Kaçacağım.
Ve Demet abla.
Alamıyorum ki.
<laughs> Ve sen çekiyorsun şimdi Demet
Heh.
Ve
abla.
Ben mi çekiyorum?
on.
Evet, Yağmur çekti benim yerime. Ağaç çıktı. Hadi şimdi 3 deyince ağaç çiziyoruz.
Ağaç.
1, 2, 3.
İşte benimki bitti.
Ne çabuk çizdi. Bitti mi? Dur, Ayşe'yi bekliyoruz.
Bitti benimki. Ay neden yapacağım? Hayır, bu A değil ki.
Bitti. Açayım mı gözünü?
Ağaç, ağaç. Aç.
<laughs> Şu an en yaklaşan Demet abla olmuş aramızda.
<laughs> 3'te 1 tutturduk.
Ben 3'te 2 şu an.
Evet, Yağmur'un ağacı hepimizden güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
<laughs> Şimdi
Gözlerimi kapatmadan da yaptım.
ama neden gözlerini kapatmadın? Diskalifiye olursun yarışmada.
Şimdi
Şimdi ben çekiyorum.
Şimdi Ayşe çekiyor.
ben de çizdim.
Evet, ev çıktı. Ev çizeceğiz.
Hadi ev çiziyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz, tamam mı?
Ay,
1
bir dakika. <laughs>
1 2 3. Oldu mu ya? Dur. Hı, galiba oldu. 5 4 3 2.
Ay! Ya ne olur.
<laughs> Tamam, hadi devam et. 5. <laughs>
Ya. Bitti.
Ne sonra diyorsun?
Dur, bitmedi. <laughs>
Açıyorum.
Dur, açma.
Gözlerimi aç.
Açma.
Açmadım. Aç.
Açma.
5 4
Ne olur. Ne olur.
3 2
Ne olur.
Benimki bitti.
Ne olur.
1. Bitti.
Ay, açtım.
Benimki bitti.
Ayşe o nasıl bir ev? Ay, ben üçgenle kareyi daha birleştirememişim. <laughs> Bakın.
En yaklaşan ben olmuşum.
En güzeli benim oldu.
En güzeli senin oldu.
Evet, en güzel seninki oldu. Çek bakalım Yağmur, son bir tane.
Evet. Şimdi son resmimiz.
Ve çocuk.
Tamam.
Çocuk çizeceğiz.
Dur. Kağıdı çıkarmam.
Kızım sen çöpten çocuk da çizsen olur.
Aynen, sen çöpten çocuk.
<laughs>
Hayır. Yok, ben çizdim.
Sen kardan adam da yapsan olur kızım.
Sen ne yapıyorsan anneciğim kabulümüz. <laughs>
Aynen öyle.
Bir, iki, üç, başla.
Evet dur bir dakika, dur dur bekle bekle dur.
1, 2, 3, başla.
Elif Yağmur'a bir öncelik tanıyın önce. Şu panda gözlüklerine takmış şaşı gibi duruyor zaten.
Hadi çiz anneciğim. 1.
Aklında canlandırsın önce bir.
2, 3.
Evet, 30 saniye süremiz var.
Başla.
Süre başladı.
Kız mı erkek mi?
Unisex. Karışık, boş ver.
<laughs>
Gözlüklerin altından bakmayın.
Bakmıyorum. Kapalı şu an gözüm.
Nasıl tutturuyorsunuz o zaman ya?
Ya bu çocuktan fazla emin değilim ama.
Ama ben de ayakkabıyı tutturamadım şu anda.
Sanki bana bakıyorsunuz gibi geliyor.
Ha, ben bakmıyorum. Bak.
Kafası nerede acaba? Göz.
Evet, Elif Yağmur bakıyor ama.
Yağmur. Niye bıcıkçılık yapıyorsun?
<laughs> Alttan bakıyor Elif Yağmur, alttan.
Ben bitirdim.
Ben yapmıyorum.
Bitti.
Bitti. Tamam.
Açalım mı?
Açtık.
<laughs>
Ay göz.
Mehmet abla. <coughs> Ayakları birazcık kocaman olmuş.
Evet.
Evet jürimiz. Resimlerimizi değerlendirirsen seviniriz.
Benimki daha güzel
En
Kim birinci
oldu.
çok güzel kimin resmi olduysa yorumlara yazmayı unutmayın.
oldu? Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Yalnız karışmış.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.